Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün güzel bir videoyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü videomuzda tekrardan Hopi'den bahsedeceğiz arkadaşlar. Bu arada buradaki kodu kullanmamışsınız. Hemen şuradan göstereyim. Kodu kimse kullanmamış şu ana kadar. Bak, gidip kullanabilirsiniz arkadaşlar. Başkaları kullandı diye zannetmeyin yani. Hala kimse kullanmadı. Ben zaten birisi kullandığı zaman yorumlara yazacağım arkadaşlar. Şu an bir kişi kullandı diye. Kimse kullanmadı. Gidip kullanabilirsiniz. Kodu zaten ekranda görüyorsunuz. Ben şuradan şunu da bir kopyalayacağım. Arkadaşlar dediğim gibi kodu kullanabilirsiniz. Kodu kullananlar 5 paracık kazanıyor. Ben bir kod bulup 10 paracık kazandıran bir kod bulacağım. Bakalım bulabilirsem sizlere de vereceğim o kodu arkadaşlar. Şimdi görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız arkadaşlar yeni kodlardan haberdar olursunuz. Yeni tekrardan kaydolursunuz. Paracık kazanıp buradan arkadaşlar şurada kategorilere gelip eğlence etkinlik diyorsunuz. Sonra buradan istediğiniz şeyi alabilirsiniz. Zula'yı açacaksan bak Zula'ya buraya tıkladın ya. İnternet mağazasına git diyorsun. Pardon. İnternet mağazasına gite basıyorsun. 35 paracıya 16.250 Zula altın alabiliyorsunuz. Fazla bir şey değil zaten bu. Gördüğünüz gibi. Onun dışında yani burada daha bir sürü şey var. PUBG'ye falan açacaksan abi geleceksin buradan Razer Gold'a. Buradan internet mağazasına git. Bakalım şu an 15 TL'yi alabiliyorduk. Acaba onu kaldırdılar mı? Hemen bakıyorum. Evet, 15 TL'liği kaldırmışlar. Burada 15 TL'lik vardı normalde şurada. Ben almıştım 3-4 tane ama kaldırmışlar. İsteyenler gidip kodu kullanarak alabilirler. Şimdi görüşmek üzere. Allah'a emanet.